Milli Savunma Bakanlığı Mersin'in Tarsus ilçesinde otobüsün tıra çarpması sonucu şehit olan jandarma uzman çavuşlar Eren Öztürk ve Yasin Eroğlu için taziye mesajı yayınladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada 17 Ocak 2023 tarihinde şehit düşen kahraman silah arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz ifadesi kullanıldı. Sizi toprağa değil yüreğimize gömdük, vatan size minnettardır başlığıyla yayınlanan mesajda şehit jandarma uzman çavuş Eren Öztürk ve jandarma uzman çavuş Yasin Eroğlu'nun fotoğraflarına yer verildi. Mersin'in Tarsus ilçesinde tıra çarpan otobüste şehit olan jandarma uzman çavuş Eren Öztürk ve Yasin Eroğlu'nun Adana'daki ailelerine şehadet haberi ulaştırıldı. Adana Pozantı Otoyolu'nun Tarsus ilçesi Damlama mevkisinde meydana gelen kazada şehit olan Eren Öztürk'ün evini ziyaret eden askeri yetkililer, eşi Teslime Öztürk'e, şehit Yasin Eroğlu'nun baba evini ziyaret eden yetkililer de baba Hasan ve anne Hatice Eroğlu'na şehadet haberini ulaştırdı, başsağlığı diledi. Şehitlerin evinin bulunduğu sokağa Türk bayrağı asıldı. Gaziantep'ten 11 İl Jandarma Komutanı personeli eşliğinde Kırklareli'ndeki Pehlivanköy Geri Gönderme Merkezi'ni 27 Fas uyruklu düzensiz göçmene taşıyan UK yönetimindeki otobüs, RS idaresindeki demir yüklü tıra arkadan çarpmış, kazanın ardından alev alan otobüste yangın çıkmıştı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürülmüş, kazada otobüsteki iki jandarma uzman çavuş şehit olmuş, bir düzensiz göçmen hayatını kaybetmiş, 23 kişi de yaralanmıştı.